XRP'de güzel haber geldi. Bu haberle beraber çok güzel fiyatlanmaları görebileceğimizi umuyorum. Sadece bu haber değil, bu haber dışında bir iki haber daha geldi. Bu haberlerle de beraber güzel fiyatlanmalar olacak gibi. İlk haberimize baktığımız zaman XRP'deki piyasa değeri şu anda Shell'i dahi geçmiş durumda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Shell çok köklü bir firma olmasına rağmen XRP şu anda onun dahi piyasa değerini geçmiş durumda. Ve fiyatı tüm şirketlere nazaran hala en düşük fiyat derecesinde. Sadece fiyatı 3.53. Mesela Shell'in 70 dolar, Intuit'in 752 dolar ve McDonald's'ın 297 dolarlık bir fiyatı varken Ripple'ın sadece 3 dolar 53 centlik bir fiyatı var. Yani hala yolun başındayız denilebilir arkadaşlar. O yüzden ben Ripple'ın bu Shell'i geçme hamlesiyle beraber ve toplam şirketlerin arasında 79. olmasıyla beraber güzel bir fiyatlanmayı bekliyorum. Yakında Swift işlemlere entegre olmasıyla beraber arkadaşlar, Swift işlemlerde kullanılmasıyla beraber de çok güzel bir şekilde fiyatlamaların artabileceği ve günlük hayatımıza artık XRP'nin girip sadece bir coin olmaktan çıkıp ciddi manada bir şeyler vaat eden bir coin olacağını düşünüyorum. Ki zaten öyle bir coin, gerçek manada bir şeyler vaat eden bir coin. Şu anda arzı 100 milyar, 100 milyarlık bir arzı bulunmakta bildiğiniz üzere. Büyük ihtimal arz yakımı ve kitleme haberi de gelecek. Arz kısmına gelmişken arkadaşlar 100 milyarlık bir arzı var. Şimdi bu size oldukça fazla gelebilir. 100 milyarlık bir arzı var ve XRP'nin meme coin'i çıktı. Onun sadece 589 bin arzı var ve şu anda ön satışta, büyük ihtimal çok kısa bir süre içinde bitecek. Detayları da şu şekilde. XRP'nin meme coin'i çıktı arkadaşlar. XRP'nin meme coin'i birden fazla borsada listelenecek ve sadece arzı 589 bin. Bakın yanlış duymadınız. XRP'nin 100 milyar arzı varken XRP meme'in 589 bin arzı var ve sadece %30'u ön satışta, yani 176 bin tanesi ön satışta ve yaklaşık 16 günlük bir süre kaldığını hatırlıyorum. Hayır, 14 günlük bir süre kalmış arkadaşlar. Hem süresi oldukça az hem de sadece 176 bin tane ön satışta arkadaşlar. Açıklama kısmından %5 bonuslu bir şekilde kaydınızı oluşturabilirsiniz. %5 bonuslu kayıt oluşturduğunuzda şunu yapmış oluyorsunuz. Buradan alım yaparken arkadaşlar burada buy dediğinizde buradan A seçiyorsunuz. Türk borsası kullanıyorsanız Bitcoin, Ethereum, Solana, BNB. Türk borsası kullanmıyorsanız dilediğinizde alım yapın arkadaşlar. USDT TRC 20 diyelim. 2000 dolarlık aldığınızı farz edelim. Siz %5 bonuslu aldığınız için artı 100 dolar da bedavadan geliyor. Benim linkimle kayıt olduğunuz için. Artı 15 tane de bedavadan geliyor arkadaşlar. Next dediğinizde buradan kontrolleri yapın ve complete dediğinizde arkadaşlar Bekleyin biraz. Sonra karşınıza bir tane TRC20 adresi verecek. Buraya 2000 dolar gönderin. Aynı zamanda borsanın işlem ücretleri oluyor. 5 dolar, 1 dolar, 2 dolar. O işlem ücretini de ayarlayın arkadaşlar. Mesela 2000 dolar, 5 dolar da işlem ücreti, 2005 dolar gönderin. Ve burada bu coin'i almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu coin birden fazla borsada listelenecek. MEXC, OKX, Gate.io, muhtemel Binance. Bu borsalarda listelendiğinde ve arzı aşırı derecede düşük olduğu için, aynı zamanda roadmap'i oldukça iyi olduğu için bu coin'de güzel x'ler bekliyorum açıkçası. Yani 589 dolarlık bir hedefi var. Zaten ismi de XRP 589 meme coin. O yüzden ben 589 dolarlık bir hedefi bekliyorum arkadaşlar. Rezervi %20, staking'i %15, likidite %10, marketing'e %10, ekosisteme %7, takıma %5, airdrop'a %3 ve pre-sale'e yani ön satışa %30'a ayrılmış durumda arkadaşlar. Açıklama kısmından kaydınızı oluşturup sizler de bu ön satışa %5 bonuslu bir şekilde alım yapmış olabilirsiniz. Dilerseniz XRP'ye geçelim şimdi. XRP'de de ilk dediğim haber Swift işlemlerinden arkadaşlar. XRP'ye entegre edilmesiyle fiyatın güzel yerlere çıkabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda burada da 100 milyarlık bir arz var. Yüksek bir arz. Fiyat ne kadar dirense de yükselse de arzın artık kitleme veya yakma haberi gelmesi gerekiyor. Kitleme veya yakım haberiyle de XRP'de çok güzel fiyatlara 9-10 dolarlık minimum fiyatlara çıkabileceğimizi düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Anlatacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın.